Mimarı olmayan bir bina, ustası olmayan bir duvar, ressamı olmayan bir resim.
Mühendisi olmayan bir makine, aşçısı olmayan bir yemek düşünülemez.
Topraktaki elementlerden, gökteki güneşe, vücudumuzdaki organlardan.
Mikroskopla görülebilecek kadar küçük mikroplara kadar her şeyde muhteşem bir düzen vardır.
Kainattaki bu düzen Allah'ın varlığının apaçık bir delilidir.
Kainatı ve bizi en güzel şekilde var eden yaratıcımızın güzel isimlerinden en sözlüsü ve en önemlisi Allah'tır.
Bu isim yalnızca Rabbimize özeldir.
Ve ondan başka kimse için bu isim kullanılamaz.
Aynı zamanda bu isim diğer tüm isimleri içinde barındırır.
Ve o isimlerin ifade ettikleri tüm anlamları kapsar.
Allah kelimesinin çoğul kullanımı yoktur.
Ve hiçbir isim onun yerini tutmaz.
İslam dinine göre Yüce Allah zatıyla bilinemez, kavranamaz.
Allah sıfatları aracılığıyla Allahu Teala bilinir.
Yüce Allah'ın başlangıcı ve sonu yoktur.
Her şeyi gören, her şeyi işiten ve her şeyi bilendir.
Gizli açık her şeyi gören Allah'tır.
Onun görmesine hiçbir şey engel olamaz.
Sonsuz ilim ve güce sahiptir.
Her şeyin yaratıcısıdır. Hiçbir şey ona zor gelmez.
Eşsiz ve sınırsız bir güce sahiptir.
Bir şey ol demesiyle o şey hemen oluverir.
Her şeye gücü yeten canım Allah. Seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi.
Ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi bizlere nasip eyle. Amin.